Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte e, önceki videodan bildiğiniz gibi klasman kasacağız. Ee, arkadaşlar en son e, son ilk bir maçı kazanmıştık, bir maçı kaybetmiştik. Şöyle bir değişiklikler yapacağım. Arda'yı bu sefer burada oynatacağım. Sonra Diouf'un yerine Moise Kean'i alacağım. Moise Kean hızını görmeniz lazım arkadaşlar. Bir forvete göre hızlı. Şöyle göstereyim. Hız doksan üç, hızlanma doksan. Göstereyim. Sonra Os Osman aslında daha iyi mi? Daha iyi diye biliyordum ama doksan bire doksan yok. Moise Kean daha iyiymiş. Hızlanması. Arkadaşlar Arda Güler'i çıkarttım. Öyle. Şu an kimsenin Aa Gallagher kötü. Yani Gallagher Gallagher'ın şutları acayip şekilde kötü arkadaşlar. Hemen size şöyle göstereyim bakın. Gallagher nerede? Lan. Ben mi körüm? Ben körmüş. Bakın arkadaşlar. Bak. Şöyle. Şuta bakın arkadaşlar. Yükselen şutu var. O kötü yapıyor. Acayip kötü yani. Gallagher'ı ben sevmedim. Açık konuşayım. Allah'ın izniyle iki maçı da kazanacağız. Arkadaşlar yarın siz paketten kimleri alacaksınız yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Arkadaşlar eğer P E S'te V S atmamı isteyenler gelebilir. Yorumlara gelebilir. Beraber V S atmamı isteyenler. Ee, gelsinler bakalım, V S atalım. Ödüllü olur. Beni yenene üç bin yüz elli üstü kolektif güçlü hesap vereceğim. Gelebilirsiniz arkadaşlar. V S atalım size de. Bakalım nasıl oynuyorsunuz diye. Hadi artık ya. Hadi ya. Video üç dakika oldu.
Hadi artık ya. Arkadaşlar Oliver Kahn acayip iyi. Ben çok büyük ihtimalle Oliver Kahn'ı alacağım. Stopere de birisini bulacağız. Yani haftanın paketinden falan çıkarsa şöyle yüz bir yüz ikilik Van Dijk olur. Sonra kim olur? Valla Davinson olur, Skriniar olur. Beleş verilen Lamine Yamal. O beleş mi verildi ya? Hatırlamıyorum vallahi, çok hat hatırlamıyorum. Arkadaşlar yanlış hatırladıysam da özür dilerim. Arkadaşlar Arda Güler'i oynatacağım. Neden diyeceksiniz arkadaşlar. Joao Neves'in yerine Arda Güler'i oynatacağım. Ay Joao Neves demişim. Adı neydi ya?
Futbol nihayetinde sadece bir oyun ve hayatta daha
Evet arkadaşlar pardon, Joao Neves. Joao Neves'in yerine Arda Güler'i oynatıyorum. Arkadaşlar Joao Neves free kickleri falan iyi kullanıyor da. Arkadaşlar Arda hızlı. Pasları güzel. Pasları acayip iyi. Hızı da güzel. Joao Neves birazcık yavaş. O yüzden. O yüzden Arda'yı tercih ettim.
Oliver Kahn heybetli figürüyle karşımızda.
Oo, bir de kaleci. Aa, benim sol bek. Bir de kalecisi Oliver Kahn. Abo.
Kişilik olarak da büyük biri.
Orkun. Ben şu Orkun'u çok sevdim. De Bruyne ile çıkıyoruz atağa. De Bruyne harika pas. Kylian Mbappe. Arda. Nico O'Reilly. Verdi Paulo Dybala, niye kastı?
Üstten yolluyor.
Kandırdım.
Bu şut da değil aşırtmada. Ne bu böyle? Böyle bir şey başarabilmek için
Moise Kean. Rijkaard tabi indirir. Oo, Moise Kean indirdi ama Rijkaard'ın kafasına çarptı. Son anda. Marquinhos.
çerçevesinde de olsa epey sert bir müdahale.
Maignan. Mbappe. Verdi, geçmedi. Orkun sakin.
Başaramadılar.
Arda. Ya abi biraz sert atın ya.
Ödegaard.
Bravo Orkun.
Başardı. Kevin De Bruyne şimdi.
Güzel bir yerde
Burak, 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 Burak.
süper bir gol. İnanılmaz bir gol atmayı başarıyor.
Burak Yılmaz kalitesi.
Gerçekten süper bir gol. Şahane vurdu.
Harika attı golünü Burak.
Şiir gibi resmen, değil mi? Topun
Arkadaşlar Burak Yılmaz da atıyor, durmuyor, atıyor.
İnanılmaz.
Ben de Burak Yılmaz'ın bu oyunu seviyorum. Adam her yerde, her yeriyle atıyor.
Evet.
Arda biraz daha yavaş alacaktı.
İleride ne olacağını görme fırsatımız da olacak.
Lamine Yamal.
Bir pas. Ve aradan yolladı.
Marco Hey, Zanetti. Abi Zanetti de çok iyi. Of pasa bak.
Peşini bırakmıyor.
Arda.
Arda
Arda.
İleri gönderdi. Enfes bir hamle.
De Bruyne indirdi.
Uzaklaştırdı.
Arda. Arda arkası dönük bile iyi pas atıyor.
Umut var.
Aa faul.
Ödegaard. otuz dakikayı geride bıraktık.
Dybala, Paulo Dybala, Arda, Arda gitti. Arda Güler, Arda Güler hızlanmasını kullandı.
Hakimiyet. Şut geldi.
Marco Gueye.
Boşa çıkan topu almak için mücadele başladı.
Ya bu nasıl bir momentum ya?
Paulo Dybala. Olağanüstü bir gol atıyor Dybala. Gol geldi. Durumu yeniden eşitliyorlar.
Momentuma baksana abi.
Gerçekten inanılmaz bir karaktere sahipler. Ortaya koyabildikleri ruh ve birlik sıra dışı. Asla boyun eğmiyorlar. Şimdiye kadar attığı en kolay gollerden biriydi. Futbol basit bir oyun. Golcünün görevi boşluk bulmak.
Bak.
Pas
Bu mal da hep ileri oynuyor. Haaland da her topu alacak sanki.
Karşılaşma bambaşka bir hal aldı. Yani kapasite olarak bu kadar yakın iki güçlü ekip
Ya Hüseyin de her yere gidiyor.
böyle şeylerin olması normal. Sonucu bitiricilik belirleyecek. İlerliyor. Tekrar deneme şansı doğdu.
Biz de. İşte hadi ya.
Orkun Kökçü. Davetkar bir top.
Bak Moise Kean.
Aldı topu Paulo Dybala.
Abi internet şu an acayip kötü.
Bu ilk devrenin son pozisyonuydu. Birbirinden aşağı kalmayan katkılar, çabalar.
Allah'ım ne olur bismillah deyip ikinci yarıya başlıyoruz. Top bizden başlayacak. Değil, başlamayacak.
İki takım da birer gol bulmayı başardı.
Haaland şimdi verdi Odegaard.
İkinci yarı başladı.
Odegaard şimdi o da Reece James oynadı. Reece James. Lamine Yamal, Lamine Yamal, Lamine Yamal, Lamine Yamal, Lamine Yamal.
Lamine Yamal!
Lamine Yamal! Enfes, harika, süper! Genç yetenek, süperstar Lamine Yamal! Başardılar. Geldi gelmekte olan mükafat
Ne yapıyorsun?
Çok güzel.
İnternet.
Aradığını buldu. Topa vururken etrafını göz ardı etmedi. Neyin nerede olduğunu çok iyi gördü. Evet, beklenen gol sonunda geldi. Bu takım için hücum savunmadan daha kolay gibi görünse de defansa biraz daha ağırlık vermeli.
Arda'ya kafa topu açıyorlar.
Bitirebilir mi? Top
Abi önümüzde kalması için vuruyorum.
Erling Haaland aldı topu. Top Erling Haaland'da. Başta işler iyi görünmüyordu ama cesur savunma sayesinde paçayı kurtarmayı başardılar. Gerekli bir müdahale.
Ya Allah'ım kasmasın lütfen Allah'ım. Harika pas.
Doğru yolluyor. Başarabilir.
Ya yavaş vurdum, yavaş yavaş. Burak ya.
Topu koşu yoluna kaldırmak mükemmel bir fikirdi.
Ya Burak ya. İnternet acayip kötü. İnternet çok kötü.
Eden Hazard içeri sürmeyi deneyebilir. Eden Hazard!
İnternet şu an acayip şekilde kötü.
Müthiş bir hareket.
Sabır ya sabır, hep bu çalımı yapıyor ya.
Çok azimli bir futbol oynuyor.
İnternetim acayip kötü.
Köşe vuruşlarında konusunda eksikleri yok.
Veya şarjım az diye öyle.
Anlık tehlike uzaklaştırılıyor. Ani bir kontratak şansı.
Helal. Mbappe onu alıp giderdin. Hızlısın zaten Mbappe. At at Allah'ım internet. Ya vallahi çıldıracağım. İnternet acayip kötü. Hadi bismillah Allah'ım ne olur. Moise Kean indiremedi Martin Odegaard.
Lamine Yamal. Zanetti savunma yeteneklerini sergiliyor.
Allah'ım var ya çıldıracağım. Adam geldiği gibi atıyor ya.
Ve topu rakibe hediye ediyor.
Ya daha yeni oradaydın. Ne ara oraya o çalım yapacak biliyorum. Biliyorum.
Geriye doğru.
Yapmadı. İyi ki yapmış.
Uzaklaştırdı. Pişman olabilecekleri bir gol için verdikleri çabayı takdir etmek gerek.
Ona vermedim. Bak ikidir Arda'ya veriyorum.
Ki
Geçersem ne olayım?
durum yeniden eşit.
İnternet düzeldi.
Muhteşem bir karşılaşma. Müthiş bir karakter sergiledi.
Şu nazar değmesin de.
Kaderlerine boyun eğmek yerine büyük mücadelelerine azimle devam ettiler. Muhteşem.
Bismillah.
Parçaların böyle bir araya gelişini izlemek
Aynı çalımı yapacak. Yapmadı. Hayır Magnan.
Evet, skor yeniden eşit.
Arda.
Soru var. Bu enerjiyle galibiyeti getirecek golü atmayı da başarabilecek mi?
Arda.
Şut!
Ya.
Etkili kalecilik diye buna denir işte. En azından birileri üzerine düşeni yapıyor diyebiliriz. Orası kesin. Duran toplarda başarı ihtimalinin yarı yarıya olduğunu düşünüyorum.
Bırak ne alaka?
Bu seferki de çok büyük bir fırsat. Nasıl değerlendirecekler bakalım.
Bismillah. Ağır orta diyebiliriz. Şimdi Moise Kean vuramadı.
Evet, beraberlikle yetinmek zorunda kalacak gibi görünüyor ama son bir şans için hala vakit var.
Aa, internet gitti.
Yok diyor.
Vallahi risk alacağız. Keşke almasaydım.
İçeri kaçabilecek mi?
Ben malım.
İlerlemeye devam ediyor. Son vuruş.
Oo, güzel.
Şanslarını denemek için sıra oldular resmen. Tek eksikleri bitiricilik.
Berabere bitti.
Hücumlarının geri kalanının ne kadar iyi olduğunu hepimiz görüyoruz.
Berabere bitti.
Olmadı. Topu kaptırıyor.
Abi şu Hüsen tüm kafa toplarını almak zorunda değil.
Açıkta kendini göstermeyi başardı. Or Maç sona eriyor. İki takım da puanla ayrılsa da ikisi için de ideal sonuç olmadı. Bugün
Arkadaşlar ilk maçımız bitti ve sizi çok seviyorum. Allah'a emanet ediyorum. Bu maçta böyle geçti. Sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Like, like atıp abone olmayı unutmayın.